Yalova Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Gençlik Politika Belgesi Vizyon Çalıştayı düzenledi. Gençler, yöneticiler ve akademisyenlerin katılımıyla Yalova'nın özgün sorunları ve çözüm önerileri ele alındı. AK Parti Tavşanlı Belde Teşkilatı düzenlenen tanıtım programında geniş bir katılımla bir araya geldi. AK Parti İl Başkanı Umut Güçlü, AK Parti Altınova İlçe Başkanı Fatih Sancaktutan ve yönetimi, AK Parti Tavşanlı Belde Başkanı Yunus Balpetek ve diğer yöneticiler de programa katılım sağladı. Profesör Doktor Cihat Demirli, Yalova Halk Eğitim Müdürlüğü'nde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Konferansı verdi. Eğitimdeki dönüşümün detaylarını anlatarak eğitimin niteliğini artırmayı hedefleyen bu modelin önemini vurguladı. Çiftlikköy Belediye Başkanı Adil Yele, Negmar Tavşanlı Belediyespor maçı öncesi futbolcularla bir araya geldi. Oyuncuların morali yüksek ve galibiyete inançları tam. Başkan Yele tüm ekibe başarılar diledi. Yalova İl Jandarma Komutanlığı, Merkez ve Çiftlikköy'de 10 adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. 153,6 gram sentetik kannabinoid, 39 sentetik hap, 4,2 gram esrar ve ruhsatsız tabanca ele geçirildi. 8 şüpheliden 6'sı tutuklandı, ikisi adli kontrolle serbest bırakıldı. Yalova Valisi Doktor Hülya Kaya Başkanlığında İl Yüzme Suyu Komisyonu'nun 2024 yılı yıl sonu toplantısı gerçekleştirildi. Yalova İl Özel İdaresi'nde yapılan toplantıda yüzme suyu kalitesinin artırılması ve mavi bayrak kriterlerine uygun plaj başvuruları ele alındı. Toplantıya Mavi Deniz Atık Su Arıtma Birliği Müdürü Kubeysi Ayaz da katılım sağladı.